Herkese merhabalar. Devam ediyoruz bugün Feed the Beast'te. Quarry'mizin son halini göstereyim. Bugün bölüm iki. Şu sistemin. Bu bugün o sistem tamamlanıyor. Bayağı güzel. Ve Silver Chest'te maden açısından pek şanslı değilmişiz. Ama en azından bayağı cobblestone'umuz oluyor. Ama bayağı maden çıktı ortaya. Yani bunları sonra gelip kendimiz kazabiliriz. Gerçi bu quarry küçük yani. sekiz çarpı sekiz. Düşünün artık bu quarry'ler yirmi çarpı yirmi, yirmi olduğunda artık ne olur düşünün yani. Ay sokacağım ben sana da. Benim arasında elmas buldum. Hemen döneyim geri evime. Madene sırf elmas için girdim. Başka bir şey hiç bakmadım. Çünkü o redstone enerjisi yapmam gerekiyor. Hatta üç tane yapacağım. Durumdan çıkamadım. Hazır hazır bende var bayağı da bayağı da elektron var. İki tane falan yaparız herhalde ekstra. Zaten bir tanesi sırf şey için olacak. Yakında yapacağım quarry için olacak. Gerçek quarry, Buildcraft quarry'si. Geldim. Öncelikle şeyden devam ediyoruz. Redstone enerji cell'den. Bir elmas, dört hardened glass, dört elektron. sekiz elektron alayım. Hardened glass'lar yok artık. Hardened glass'ım kalmamış. Yaparız abi, sıkıntı yok. Daha sonra üç tane daha falan girecek yanında değil de. Yine elektron. Deli gibi elektron istiyor. Yaparız.
Tamam. Şimdi bunları buraya sokuyoruz. Bu değil de dört bin M B istiyor yani. Vay. Biraz sıkacağız. Yani, yani tam şey respawn istiyor. kırk tane istiyor. Tanesi başına. Tamam, sistemi kuruttu. Ne güzel. Ben bu yüzden diyorum lazımdı bu sistem diye. Şimdi dört binde ikinciyi de alacak. Bitti. Kendini tüketti. Yani sistem tükendi. Sonuncuya da denemeyebiliriz ya. Bana hemen kömür getirin. Tamam, burası da başlasın yakmaya. Kaç M B var? on beş. Daha doğrusu son on beş redstone daha lazım. Bu arada şeyi yapayım.
Silver'ları falan. Tamamdır. Oldu. Kurtulduk. E bunu çevireceğiz buna. Yine elektron lazım. Bunlar hala enerji çektiği için tabii. Ama çok enerji istedi bu ikisi. Şu özellikle. Şimdi buna. Abi demir bile kalmış orada. Demir bile kalmış. Redstone'um var. Elektronlar da geliyor. Hemen şunları hazırlayayım. Yapması cidden zor oldu. L E D alayım oradan. L E D de azaldı ha. Bende iki stack mi ne vardı en son? Bundan önce. Bunlar, bunlar. En sonunda bunlar. Bayağı pahalı bir şey yaptık ya. Şimdi bu başlasın bir enerji üretmeye. Göreceksiniz siz nasıl ürettiğini. Hemen yukarı çıkıyoruz. Bunlara artık lav gelmesinin vakti geldi. Bir dakika. Crescent Hammer nerede? Her şey kayboluyor abi ya.
Heh, burada. Hı. Aynen böyle. Bu niye olmadı? Bunun da olması lazım. Tamam. Bu bir olacak. Diğeri de şuradan aşağı gidecek. Hatta bunu da yerine hazırlayın. Ama şimdi ihtiyacım olabilir sistemde. Neyse. Kırılmıyor da. Sağlam cihazlar. Direkt buradan aşağı inecek. Yukarıdan dolaştırılıp. Acaba yetecek mi lan? İstediklerini yapmaya bu kadar kablo. otuz tane. Yetti galiba. Vallahi yetti. Bir de bir şey daha koyayım böyle şarj için. Dur, ona ihtiyacım yok. Tamam, bu da şarj olsun burada. Sistem hazır. İşte bunlara lav gelme vakti. E, son bir şey daha. Buradan çıkacak. Buradan çıkacak yani bunlar.
Şimdi gideceğiz. Portala gideceğiz. Diğer tarafta bir işim var. Bir kez kırdığımda bir daha gelmiyor mu? Böyle burasını. Bırakalım böyle. Bir tane kendime redstone meşalesi yapayım. Redstone torch. Şu ikisi de alalım bunu. Ha, wool'muş bu, uzun değilmiş. Bir sürü odunum vardı. Ben neyse böyle bir şey yapmayı seçiyorum ya. Böyle boktan boktan işler. Git git. Şimdi gidiyoruz Nether'a. Orada işimiz var. Güzel bir iş. Ama pump almamız lazım onun için önce. Ender tank yanımızda. Pump'a ihtiyacımız var. Şuna ihtiyacımız var. Buna ihtiyacımız var. Buna yok. Buna da yok. Bir de şunlara ihtiyacımız var. Kılıç yanında dursun. Sisteme lav girdiği an var ya. Bir enerji üretimi başlayacak. Öyle böyle değil yani. Arı geliyor. Öl. Öl lan. Şurası kovanmış bu arada. Yanında bir blok yok, o değildi. Aa, Wisp var, Wisp. Nedir korkunç bir yer oldu ya modlarla. Modları da bilmiyorum tabii. İnsan bil-, bilmediği şeyden korkar. Ama mavi Wisp saldırgan değilmiş. Git ya abi, istemiyorum seni. Tırsıyorum ben senden. Tamam, ölüyor.
Keşke, keşke bir tane de ben vursaydım ya. Düşersen direkt Game Mode bir zaten. Lav denizine. O düşecektim ya. Tırsıyorum. Dur abi. Abi ya. Gitti. Neyse. Şunu halledeyim en azından. Bu şekilde gel. Sen Ender Tank'a gir. Tamam. Şunu da buraya koyayım bu ankoru. İçine iki Ender Pearl atayım. Burası da yükü dursun. Şimdi ben bir tane daha redstone cell yapıp geleceğim. Pardon. Neydi onun ismi? Redstone Engine.
Yapması kolay ki ya. Bol bol tahta lazım sadece. Şimdi de, yine de demire ihtiyacımız var bunda da. Bir de bol bol tahtaya. Bir de biraz cam. Ama camım var mı? Camım yoksa bir sıkıntı. Ya yapılır. Tamam, yeter bu kadar. Enerji harcamayalım. Yine redstone lazım. Bir redstone. Bir demir. Cobblestone. Atayım şunu. Hemen. Bu. Bu. Pardon, piston. Tamam. Yakında şey de yapacağız. Depolama sistemi de yapacağız. Hemen gündüz yapalım. Yemek yiyelim. Ben şey üzülüyorum ben. Şimdi geç çalışmaya başlamıştı ya sistem. Gaz var. Abi gazını yiyeyim ya. Nerede? Pardon.
E abi yani işim, işim de var benim yani. Videonun zamanı geçiyor. Benim de işim var. Pardon ama seninle uğraşamam. Evet, lavlar gelmeye başlasın. Bu pek bu yetmedi gibi ya. Hah, lav geliyor. Biraz daha, biraz daha motor koymak lazım. Bakayım buraya lav gelmiş mi? Hıh, gelmiş. Ve sistem çalışmaya başlamış. Ama lav az geliyor. Arttırın bir onu sonra. Şimdiden seksen beş bin üretmişler. iki yüz yetmiş sekiz bin. Vay anam vay. Şunu kaldırayım orada. Oha! Bu kadar lavla bunu üretiyorlar lan manyaklar. Bir kez daha lav geldi. Evet. Manyak bir şey bu var ya. Uf. Çok iyi oldu bunu yaptım. Böyle biraz daha lavlar gelsin. Siz, siz, siz bunları o zaman görün.
Bunu hayatta dolduramazlar da. Bir süre yani. Ama bunlar bayağı dolacak. Evet. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölüme görüşürüz. Takipte kalın ve beğenmeyi unutmayın.